Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere içi sararmış çaydanlık doğal yöntemle nasıl temizlenir bunu göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi içi oldukça sararmış. Şöyle öncesini göstereyim arkadaşlar. Dışını da parlatacağız. Şöyle çürümüş domatesleriniz arkadaşlar, ziyan etmeyin. Buna benzer temizliklerde kullanabilirsiniz. Çöpe atmayın. Domatesin asitik özelliği vardır. Buna benzer temizliklerde çok etkilidir. Şöyle birkaç parça domates dilimliyoruz. Daha sonra içerisine sararmış kısımlara kadar su dolduruyoruz. Şuralara kadar. Kaynadığı zaman taşmaması için şuralara kadar dolduruyoruz. Şöyle yeterlidir arkadaşlar. Ocağın altını açıyorum. Ocağın altını açtık. Şimdi bunu güzelce kaynatıyoruz. Arkadaşlar sizler de kolay olduğunu düşündüğünüz temizlik yöntemlerinizi videonun yorum kısmına yazarsanız tavsiye ve öneri olarak hem ben hem de diğer arkadaşlarımız bilgilerinizden faydalanırız. Patates kabuklarını böyle çürümüş domateslerinizi bu şekilde temizlik yöntemlerinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Patates kabuklar da sararmış lekeleri çok güzel çıkartır. Ben böyle çürümüş domatesleri, patates kabuklarını bu şekilde değerlendiriyorum. Veya çiçeklerime besin olarak veriyorum.
Bunu iyice kaynatıyoruz arkadaşlar. Su biraz ısındıktan sonra şöyle bir paket kabartma tozu ekliyoruz. Su tam kaynarsa kabartma tozunu eklediğimiz zaman taşar. O yüzden su biraz ısındığı zaman bunu ekliyoruz. Kabartma tozu da çok etkilidir sararmış lekeleri çıkartmakta. İkisini beraber şöyle karıştırıyoruz. Suyun taşma ihtimaline karşı ocağın altını biraz kısarsınız. Kısık ateşte kaynatırsınız. Yüksek ateşte taşabilir. Arkadaşlar, bu yöntemle temizlerken ocağın altını kısın. Su taşmasın. Yüksek ateşte kaynatırsanız taşar. Domatesin asidik özelliği olduğundan buna benzer temizlikler yaparken sirke yerine birkaç parça domates dilimleyebilirsiniz. Domates yoksa limon kabuklar da olur. Limon da asitiktir bildiğiniz gibi. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte yaklaşık 5 dakika daha bu şekilde kaynatın. Yaklaşık 5 dakika daha kaynattım. Şimdi altını kapatıyorum. Altını kapattım. İçerisindeki suyu boşaltırken de hep şu ağzından boşaltın. Orası da temizlensin. Şöyle gördüğünüz gibi su bayağı sararmış. Hep ağzından boşalttım suyu. Oranın sarılığı da temizlenir bu şekilde.
Çay, domatesin posası ağzını kapatıyor. Orada bayağı temizlendi. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, daha hiç sünger falan vurmadım. İçi bembeyaz olmuş. Şimdi içini süngerle temizleyeceğiz arkadaşlar. Önce şurayı alacağım. Lavaboyu tıkamasın. Şu domatesin posalarını. Bir iki damla deterjan alacağım. Arkadaşlar burayı durdurmadan yapıyorum videoyu. Çünkü bazı arkadaşlarımız inanmayabiliyor. İşte başka ürünle temizlediniz falan filan diye. O yüzden bu kısmı durdurmayacağım. Siz de görün. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar pırıl pırıl oldu. Şu iç kısımlarda biraz kaldı. Bir de şu diplerde. Şimdi bir daha süngerden şöyle. Bir de sünger yeni olursa iyi oluyor. Çünkü şu yeşil kısım biraz daha sert oluyor. Böyle temizliklerde daha faydalı oluyor. Daha iyi çıkartıyor. Aklınızda olsun. Buna benzer temizliklerde yeni sünger kullanın. Daha etkili oluyor. İşte zımpara gibi aynı.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Videoyu da hiç durdurmadan bu kısmı temizledim. Tertemiz oldu gördüğünüz gibi. Bembeyaz oldu içerisi. Bu yüzünü parlatırken de çaydanlığın poşet kullanın arkadaşlar. Şöyle herhangi bir poşet. Şöyle biraz deterjanı şu şekilde yapın. Bu şekilde yaptıktan sonra şöyle poşetine, poşet çok güzel parlatıyor. Ben hep poşetine parlatıyorum böyle çaydanlıkların yüzünü. Güzel parlatıyor. Hem çizmiyor. Bir de arkadaşlar yüzünde böyle, böyle yağdansı lekeler varsa benek benek, şöyle teline çok hafif hafif şu şekilde yaparsanız o yağdansı lekeler de çıkar. Tabi şöyle hafif suyu açın. Şu şekilde o yağdansı lekeler çıkar. Daha sonra bu şekilde poşetini parlatırsınız. Yüzünü de parlattık. Şöyle kapağını da temizleyeceğim arkadaşlar. Aynı şekilde poşetine kapağını da temizledik. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şu da temizlendi. Şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Tamamen doğal bir yöntemle. Evet değerli takipçilerim, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.